Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün ilk iki bölümünü çok beğendiğim yeni yayınlanan Hawkeye dizisini iki bölümünü de detaylı bir şekilde inceliyorum. Hız kesmeden incelemeye başlayalım. Bölüme Kate Bishop karakterinin Avengers birdeki çocukluk haliyle başladık. Çocuklukta ne yaşamış, o, o zamanda ne olmuş onu gördük. Babası maalesef ölüyor. Ne yalan söyleyeyim, ben bu sahnelerde Hulk'ın gelip Hulk smash falan yapmasını bekledim yani. Nedense aklım ona gitti. Bu sahnedeki Kate Bishop'un Hawkeye'nin onu kurtardığını görüp onu rol model alması, idolünün Hawkeye olması sahnesi çok hoştu. Biz bu sahnenin Avengers birde farklı bir varyasyonunu görmüştük sanırım. Güzel olmuş. Sonra Kate Bishop karakterinin ben de ailemi koruyacağım herkesten kafasıyla yay ve oka ihtiyacım var demesi çok iyiydi. Bayağı hoşuma gitti. Sonra Kate'in bir ok ile kuleyi yıktığını görüyoruz. Yani sadece ok kuleyi yıkmıyor da yani o zil işte nerse, neyse zili çaldıktan sonra o kulenin yıkılmasına ben çok şaşırdım. Çünkü bilmiyorum, onun sallanmasıyla yok olan bir kule. Ama atış çok iyiydi ki Kate'in okçuluk yeteneklerini gördük. O sırada bizim Clint de Avengers için yapılan bir müzikal izliyor ama hiç eğlenmiyor çünkü ölen arkadaşlarını hatırlıyor, üzülüyor. Ve ayrıca müzikal çok iyi miydi? Yani kostümler güzeldi, fena değildi. Ant-Man'in olması saçmaydı. Ant-Man'in olması hmm, saçma geldi. Ant-Man çünkü Avengers birde iki bin on ikide yoktu. Fakat şöyle bir teori var. Endgame'de Ant-Man geçmişe gidip paralel evrendeki iki bin on ikiye gittiği için mi burada böyle oldu? Bunu Multiverse of Madness ya da Loki aracılığıyla görebiliriz. Bakacağız. O sırada tuvalete ihtiyacını gidermek için tuvalete giden Clint, Thanos haklıydı yazısını görüyor ve benim gibi kafayı yiyor. Ben de kafayı yiyorum. Bu kadar. Bu da böyle bir detaydı. O sırada annesinin başkasıyla evleneceğini duyan Kate sinirli, öfkeli ve Sinirli. Çünkü evleneceği adam bizim dizinin kötülerinden büyük ihtimal birisi olacak. Annesinin yaşlı bir amca tarafından tehdit edildiğini görünce Kate daha da sinirleniyor, öfkeleniyor böyle. Patlayacak artık. Annesi bu tehdidi yiyor, sonra ayrılıyorlar. Annesine hesap soruyor falan filan işte. Sonra Kate bir bakıyor ki o yaşlı amca, tehdit eden amca ile annesinin evleneceği adam beraber kaçak tarihi ya da böyle çok pahalı eşyaları kaçak yollardan satın alarak yani suç işliyorlar. Buna şahit oluyor Kate. Sonra birden içeri eşofmanlı mafya abilerimiz giriyor, maskeli böyle. O sırada bu adam Clint'in Ronin'ken kullandığı havalı bıçağı hemen cebe atıyor. Kate de o sırada Clint'in Ronin'ken giydiği kostümü görüyor ve ben de bunu giyip ben de kahramanlık yapmalıyım deyip adamlara öyle bir dalıyor ki. Kahramanlığın ardından ünvanı pizza olan bu köpeği çok havalı bir şekilde kurtarması çok iyi bir sahneydi. Ben çok sevdim bu sahneyi. Bayağı güzeldi. Clint haberlerde görmesin mi Ronin'in geri döndüğü haberini? E ben buradayım, kostüm orada. Brah oluyor. Sonra tak bir bakıyoruz, tehdit eden amca görüşürüz ölmüş.
Oh, you're you're a Hawkeye.
Who the hell are you?
I'm Kate Bishop.
Bu ikili kostüm vasıtasıyla tanışıyor. Kostüm mevzusu yüzünden Clint burada kalıyor. Ailesini bırakmak zorunda kalıyor. Ailesine de şöyle bir söz veriyor. Noel'e yetişeceğim. Noel'de beraber olacağız diyor. Kostümünü almak için her şeyini ortaya koyan Hawkeye yani Clint sonunda kostümünü geri alıyor. Sonra bir bakıyoruz. Tehditçi amcanın öldürüldüğü gün onun evinde bu şekerden vardı ve bu adam bu şekeri Kate'e uzatıyor ve Kate anlıyor bu adamın şüpheli olduğunu. Sonra Clint Natasha'nın taktiğini uyguluyor. Düşmana bilerek yakalanıyor. O düşman da bizim eşofmanlı sürekli bro diyen abilerimiz. Sonra kurtaracağım ayağını diye gelen Kate planın içine ediyor. Burada geliyor böyle düşüyor. Ve böylelikle ikisi de oluyor paket. İkisi de yakalanıyor. Ve bu bölümün yani ikinci bölümün sonunda da Echo karakterini görüyoruz. Bu karakter Kingpin'in kızı ve Daredevil'la bir alakası var. Yani M C U'da Kingpin ve Daredevil'ı görmemize kanıtlardan bir tanesi. Ve bu karakterin dizisi de gelecek.
Videoyu sonuna kadar izlediysen sana çok teşekkür ederim. Bir de like tuşuna basarsan benim için çok iyi olur. Kanalımdaki diğer videolara da bakmayı unutma. Kanalımı beğendiysen de abone olmayı unutma diyorum. Ve ben kaçıyorum. Bu diziyi çok sevdim. Özellikle de Kate Bishop'u. Sen de diziyle alakalı düşüncelerini yorumlara yaz ki ben de diziyi hakkında ne düşündüğünü öğrenebileyim ve beraber sohbet edelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.